Salgında önümüzdeki günlerde vakalar çok daha fazla artacak. Hükümet yaptığı aşı sayısını söylüyor. Ama aşının sayısıyla beraber süresi de önemli. Yani ne kadar zamanda aşı yaptığınız çok önemli. Senenin başında yaptığınız aşıların şu anda etkisi bittiği için tekrar dozlara ihtiyaç duyuluyor. Aynı şey BioNTech'te de olacak. Önümüzdeki günlerde antikorları azaldıkça BioNTech'te de tekrar dozlara ihtiyaç duyulacak. Keza İngiltere'de ve İsrail'de olduğu gibi. İngiltere'de aşılama oranı yüzde doksan olduğu halde şu anda vaka sayıları tekrar kırk bin üzerine çıktı. Yeni bir pik yaşanıyor. Bu nedenle aşılamanın yeterli miktarda ama yeterli kısa süre içerisinde yapılıp bitirilmesi gerekiyor. Diğer bir konu, uluslararası boyutta, küresel boyutta bazı ülkelerin aşı tedarikinde sıkıntı yaşaması. Gelişmiş ülkeler aşı imkanlarından, tedavi imkanlarından az gelişmiş ülkeleri faydalandırmadığı için bu bölgelerde salgın artarak sürüyor ve yeni mutantlar ortaya çıkıyor. Bütün Güney Yarımküre'de, Güney Asya'da, Güney Afrika'da ve şimdi de Güney Amerika'da yeni mutantlar çıkıyor. Bu mutantların sebebi orada salgının artarak bu virüsün diğer virüslerle birleşerek yeni virüsler ortaya çıkarması. Dolayısıyla herkes güvende olmadan hiç kimse güvende değil. Bu gelişmiş ülkelerin bu az gelişmiş ülkelere aşı vermesi, tedavi imkanlarından faydalandırması lazım. Çünkü oralarda çıkan varyantlar daha sonra bu batı ülkelerine gidiyor, yeni piklere yol açıyor. Yani aslında onlara aşı vermeyerek, tedavi imkanlarından faydalandırmayarak bir şekilde tekrar kendileri de zarar görüyorlar. Bu işin hem ulusal boyutta hem de küresel boyutta yapılması gerekenler var. Korkarım ki önümüzdeki günlerde bu kafayla devam edilirse vakalar çok daha fazla artmaya devam edecek.